Merhaba ben Berrak. Bugün hep birlikte bel çevresindeki yağları yakacak, simit bölgemizi toparlayacak, hem de aynı zamanda belimizin incelmesini sağlayacak güzel ve etkili bir egzersiz yapacağız. Bazı hareketleri yapmakta zorlananlar için daha kolay ve değişik hareketler ekledim. Umarım yapabilirsiniz. Çünkü e, aşağıda bazen e, yorumlarda görüyorum şu hareketi yapamadık, bu hareketi yapamadık, zorlandık diye. Egzersizleri yarıda bırakmanızı istemediğim için sizin için hem daha kolay hem de daha etkili hareketler seçmeye çalıştım. Eğer bu tarz içeriklerden hoşlanıyorsanız, daha fazla spor videosu görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Bana ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmında Instagram hesabım var. Oradan bana ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. Eğer bu güzel egzersiz için siz de hazırsanız ve matlarınız da hazırsa hadi bakalım şu simitleri böyle bir güzel cayır cayır yakalım. Baby, I'm not fooling anyone. Always going on and on. Can't you keep it to yourself for once? So...